Şimdi hazırlandım. Bayağı kat kat hazırlandım. Ben spora gidiyorum. Alp de Aden'e bakacak. Güzel spor yapacağız bugün birlikte. Kat kat giyindim. <laughs> Çok soğuk dışarısı. Havanın mükemmelliğine bakar mısınız? Evet. Eve gidip bir duş alacağım. Dün Aden'e söz vermiştim. Bugün yılbaşı kurabiyesi yapacağız. Şimdi gideyim bir duş alayım. Ufak bir cilt bakımı yapayım kendime. Aden, ben ve Alp birlikte bir yılbaşı kurabiyesi yapacağız. Güzel bir gün olacak. İzlemeye devam edin. Hadi şimdi üstüme montumu giyeyim, eve gidelim. Evet, duşumu aldıktan sonra arkadaşlar ben hemen şöyle cildime muhakkak maske uyguluyorum. Bu maskenin linkini bırakırım. Açıklama kısmına eklerim. Hemen şöyle detoks maskemi Bütün cildime yayıyorum. İnanılmaz güzel bir maske. Ben yıllardır kullanıyorum bunu. Bu da bitmek üzere zaten. Zamlanmadan yenisini almam lazım. Cildime bütün maskeyi uyguladım. Bu arada arkadaşlar ben şöyle bir şey almıştım. Bu yani neden bu zamana kadar almadım bilmiyorum. Uyguladığım maskede şu L'Oreal'in maskesi arkadaşlar. Gerçekten çok memnunum. Ciltteki bütün siyah noktaları tek kullanımda anında yok ediyor. Ben sonra linkini bırakırım. Şimdi bu kurusun. Bir tane de şu maskeyi yapacağım. Bu da gözenek sıkılaştırıcı maske. Bunun da linkini bırakırım. Bunu da yapacağım. Daha sonrasında harika bir kurabiye yapacağız. Aşırı heyecanlıyım. Aden'le ilk defa kurabiye yapacağız. İnşallah çok güzel olur. Evet arkadaşlar, bütün cildimi temizledim. Çok güzel oldu. Üstüne ben şu nemlendiriciyi süreceğim. Bunları böyle linki bırakırım açıklama kısmına. Sizler de isterseniz bakarsınız. Çok güzel bir nemlendirici. Şimdi hemen saçımı kuruttum ve saçımı hafifçe maşaladım. Şimdi gidelim ve kurabiye yapalım. Alp'le birlikte yılbaşı kurabiyesi yapacağız ama ben hiç daha önce yapmadım. O yüzden tarifini şimdi internetten bakacağım. Evet, kurabiye hamurum hazır. Bir tadayım mı?
Nasıl?
Biz, biz anneyle kurabiye yapacağız. Annem, bebeğim. Yapıyoruz, yapıyoruz. Bakayım inceliğine bakayım.
Nerede bizim şeyimiz?
Biraz daha. Bir daha hadi.
Kalıbımız.
Çek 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 çek.
Wow.
Şimdi öne götür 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 götür. Tut eline, bastır. Bastır. Bakalım, dur bakalım.
Wow. Bak.
Şimdi buraya da yap. Buraya buraya. Bastır. Eline bastır. Bastır. Şey aşkım, bir tepsinin içine yağlı kağıt koysana.
Tabii.
Evet. Şimdi tepsiye koyacağız annem.
Tepsimiz hazır.
Evet. Böyle koyalım.
Wow.
Bak nasıl yapıyorsunuz?
Nasıl yapıyoruz şimdi? Şöyle mi? Oo, okey, ben çıkardım. Dur bakalım bir daha. İki. Üç. Harika çıktı adam, baksana şunlara.
Kurabiyelerimiz de olmuş bence. Çıkartalım.
Evet, şimdi yapmaya çalıştığımız şey şu. Bakalım olacak mı?
Evet, olacak olacak.
Sen yapsana. Evet, tamam. Şimdi buraya.
Tamam. Tamam. Bakalım bakalım. Ay bak bak bak. Oraya bak. Ağız yapacağız gel. Hadi ağzını yapalım. Gel. Bir, iki, üç sık. Hoppa. Biz kurabiye yapımına devam ediyoruz. Aden'in yaptığına bakar mısın? Hadi yiyebilirsin anneciğim. Bunlar da benim yaptıklarım. Kafanı iyi biraz. Bana doğru biraz. Eğil eğil eğil. Günaydın herkese. Bugün arkadaşlar ufak bir işim vardı. Bir yere bir mail atmam gerekiyordu. Şimdi hemen onu hallettim. Ee, bu arada saat bir buçuk ve ben daha bir şey yemedim. Şimdi gideceğim, bir şeyler hazırlayalım yemek için. Sonra hep birlikte bir A V M'ye gideceğiz. Bugün güzel bir gün olacak. En azından etkinlikli bir gün olacak. Onları yapalım. Adencim sağ olsun sabah uyandığından beri yine kurabiyeleri yiyor. O kadar sevdi ki kurabiyeleri. Kurabiyeleri yemeye başladı. Şimdi gidelim bir kahvaltı hazırlayalım. Ondan sonra kahvaltımızı yapalım. Evet. Evden çıktık şimdi. Gidiyoruz gezmeye. Gidemiyoruz. <laughs> Gidemiyoruz. Hadi gel. Aslan parçası yürü. Olmaz. Şarj yok, olamaz. Ne yapacağız? Eyvah eyvah. Gel.
Bir tane gel.
Ay, çıktık evden. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz aşkım?
Podyum Park.
Podyum Park'a gideceğiz.
Podyum Park'a gideceğiz. Aden'in biraz eğlensin, bir kum havuzuna sokacağız.
Evet. Çok çok evdeyiz. Yani hep evdeyiz.
Evet.
Ee, artık çocuk sıkılıyor. Bir şeyler yapmak istiyor. Dışarısı çok soğuk. Bir de ki Podyum Park'a gidelim.
Gidelim.
Kahve falan içeriz. Belki Makro Center'a gideriz. Ne dersin?
Olabilir.
Makro Center'a gidebiliriz.
Olabilir.
Ya bu çocuğun suratı çok niye kucağıma geldi? Çok mu yoruldun ama hiç yürümedin ki. Nasıl yoruldun? <laughs> Ama hiç yürümedi.
Buraya geldik. Bu mutfak <laughs> aşırı derecede dağınıktı. Ben onları toparladım. Size şimdi bir şey göstereceğim. Ben şu ocak için bir ürün kullanıyorum. Bunu sizlere göstereyim. Böyle göstereyim. O kadar güzel yapıyor ki hiç böyle e, yağları böyle terleme, kirli terleme falan hiç gerek kalmıyor. Sonra böyle bunu sıkıyorum. Ya o kadar güzel ki benim çok hoşuma gidiyor. Hem bunu yapması da çok hoşuma gidiyor. Bir de hiç uğraştırmadan bütün böyle mutfağı temizlemesi çok güzel. Şimdi böyle beş altı dakika daha sonrasında temizliyorum. Arkadaşlar son hali bu şekilde parıl parıl oldu. Evet, artık mutfak işimizi bitirdik. Ee, videonun yarısını ben zaten editledim. Bence bu kadar yeter bu vlog için diye düşünüyorum. Alp de sağ olsun <laughs> kahve yapmış. Artık bugün izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Değil mi?
Evet, teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bir sonraki vlogda sürprizlerimizle
Çok güzel şeyler gelecek. Sürprizlerimiz olacak. Çekiliş olacak. Değil mi?
çekiliş olur.
Bir yılbaşı çekilişi belki olur diye düşünüyorum. Bir dahaki vlog için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.